Dostlarım, herkese selamlar. Bugün size dünyanın en iyi Franco hareketini göstereceğim. Bu arada büyücü benim. Karşı Franco, bakın hangimiz aldı. Şimdi geliyoruz geliyoruz. Sizce buradan hangimizi çekmiştir Franco? Şu an hook atacak. <laughs> Üçümüz de sıralanmışız. Bir tahmininiz, tutturmuş musunuz tutturmamış mısınız merak ediyorum. Ben varım. Angela Arhan abi var. Sizce hangimiz aldı? Bakın şimdi. Şu an hook'unu atıyor. Hook'unu attı. Sizce hangimiz aldı? <laughs> Bilin bakalım hangimiz? Tahminler. Şimdi bak nasıl doşluyoruz ikimiz birden. Hop. Bir anda doşluyoruz ve kurban Han abi. <laughs> Ulan adam istemeden nasıl aldı gördün mü? Bizde böyle olmaz işte. Hop gitti. Geçmiş olsun. Bu video bu <laughs> kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yok yani böyle bir şey ya. Şuna bak. <laughs> Yani üçümüz de sıralanmışız. Yani imkansız adam aldı yani. Dese ki ben bunu bilerek yaptım. Ne dersiniz? Yani şu pozisyona bakın ya. Adam hiç görmeden. İkimiz doşluyoruz adamı, hop gitti. Geçmiş olsun. İlk kanaldıydı burada. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.